on beş kişiye tam yirmi bin T L e-pin çekilişi. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linkten kayıt olup çekilişe katılmak. Oyunlarda harcayabilir, Steam, Netflix ve daha birçok platformda kullanabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Abi dur.
Gartic Phone'da oynanabilir ya oyundan sonra da.
Heh, Başlat abi.
Nasıl yani?
Var. Ee, bir tane donut alacaktım.
Dışarı çıkabilir misiniz acaba?
Buradan almıyor mu?
İçeriden alınmıyor.
Ha, içeriden alınmıyor mu?
Alıp gitseydi var ya ne bakar olur.
Ha tamam.
Kapı Allah'a emanet.
<laughs> Oha çok iyi. <laughs> Nasıl yani?
Ya ben bunu gördüm TikTok'ta.
Nasıl yani?
O ne?
Bu şeydir ya bu. Fake'tir bu.
Ama abi öyle bu kadına baksana nasıl bakıyor. Gerçekmiş gibi bence.
Kanka yok, çıkamaz ki. Olabilir mi ya bu?
Bence Türkiye'den gelmiş fiyata tepki veriyor.
Aha torun kuş. Nasıl yani?
Barış abi net lazım alır.
Ben alırım bunu. Ne bu? Gerçek mi bu? <laughs>
Ramos abi.
Ne diyorsun ya?
Hayda.
Geldi mi ya burada? Ramos'un köy.
Avrupa'dayım, Avrupa'dayım, Avrupa'dayım.
Avrupa'da o Avrupa'da. Sence doğru mu bu?
Yalan.
Oradan.
Hayatında görmedi, hızlı yapacak şimdi.
Yapma ne olur ya.
Lan!
Ya uçsana.
Bugün ses tellerime kan dolmuş. Ah, demek
Aa bu çok iğrenç bir şey bana da.
Tuvalette çıkıcı oluyor bende.
Yoksa polis Atılmadın mı lan sen?
Abi.
Orospu çocuk.
Hırsızsınız. Hırsızsınız. Rezalet eller çaldı. Hırsız. Sensin hırsız. Hırsız sen sensin hırsız. Öyle şey olmaz. Öyle şey olmaz. Sensin hırsız.
Hey guys, Handy Andy down here to Discover Aquatic Shop.
Çok korktum, inanılmaz korktum.
Kutu kola kırk beş lirayken onun dört katı olan litrelik kola elli beş lira. Peki bu nasıl bir fiyatlandırma? Son dönemlerde kola ile birlikte çok göze battı ancak yıllardır bu durum böyle zaten. Mesela iki yüz mililitrelik bir küçük süt on beş lira. Halbuki onun beş katı olan litrelik süt kırk beş lira. Yarım litrelik su on beş lirayken onun on katı olan beş litrelik su kırk beş lira. Fiyatlandırmanın çıktısı rakamlar olduğu için genellikle matematikle ilgili olduğunu sanıyoruz ancak çoğu zaman değil. Öncelikle şu acı gerçeği kabul edelim. Kullandığımız ürünlerin neredeyse tamamının kendisi ürünün toplam fiyatının içinde oran olarak çok küçük bir yer kaplıyor. Biz üründen daha çok ambalajına, reklamına ve lojistiğine para veriyoruz. O nedenle gramajı değiştiğinde bahsettiğimiz diğer maliyetler aynı kaldığı için fiyat farkı da çok da beklediğimiz gibi olmuyor.
Teşekkürler.
Evet abi, teşekkürler.
Barış abiye şöyle bir şey yaptığımızı düşünsene.
Bugün ses tellerime kan dolmuş.
Bu ne?
Ah, demek
Bu neymiş amk?
Ananı satayım ay.
Oo gördüm.
Kırıldı kırıldı kırıldı. Bacak Abi.
Çok kötü.
Ay.
Uf. Bacak gitti.
<laughs> Oğuz'la biz hiç olamıyoruz öyle. Bu yetenek lazım ya.
Ekip haberiniz olsun.
En sevmediğim jet ski.
Ne?
Jet ski değil, at ski.
Şaka.
Ben de kamerayı böyle kullanıyorum hakkında.
Ah lan ben hatırlamıyorum.
Çok güzel düşüyor ya, ben hatırlıyorum ya.
Benim gözlerimin amını kim sikti?
Oh diyorum.
Bir gün yolda yürürken karşıdan kendin geliyor.
Oh.
Ne söylersin ona?
Bu kim lan?
Burcu Özberk.
Sen de amına koyayım bütün T R'yi bile.
Scouting.
Oo çok iyi kasap, kasap Porsche'yle basarım. Oo cezayı yemem, abiler tanır tanımaz kaçarım. Oo bana hiç yetişemez, baba her zaman yaparım. Ben kulübe Tüm sarışınları
Tamam çok uzun tuttun.
Tırcılığı da bıraktın değil mi?
Seni kaşar seni.
Konser provası Ceza Holocaust.
Söyleyemem. Söyleyemem.
Başla, başla.
Yaparsın. Hadi Barış abi, Barış abi, hadi ya, ne olur ya.
Bana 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 yapma. Fon show, mikrofon show yapamam.
Hadi yaparsın.
Başla.
Ben sana inanıyorum.
Oğuz, Oğuz'da, Oğuz'da var, Oğuz'da var, Oğuz'da var bu yetenek, Oğuz'da var, Oğuz, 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 yapamam, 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 yapamam.
Hayır. Burası Barış abi, burası Barış abi.
Yapmayın oraya.
Bur Ay, tamam bitmiştir. Burası Barış abidir.
Hadi yapıyorsun. Bekle bekle.
Sen de.
Archur'u bak nasıl gaza getirttirip yapıyorum, izle.
Ay tamam dur. Hadi herkes sesi çok güzelmiş gibi davransın.
Aynen, aynen, aynen öyle davran.
Chat siz de chat.
Bir dakika, şu cool, cool olmam lazım. Bir dakika.
Rankta inmeyecek şimdi gelin.
Chat siz de lütfen.
Niye bu aptalın atmama rağmen açmıyor?
O rankta büyük deli. Arayın onu, arayın.
Arasanıza şu salağı.
Arıyorum. Telefonum yok. Arasanıza.
Abi o iki dakikadır zirvede.
Tam fark etmez.
Çıksın quit atsın.
O kesin rahatsız etmeyeni almıştır o terör.
Oğuz söyle söyle hadi kanka.
Ozay söyle, Ozay söyle.
Efendim kanka? Anlamadım kanka ben.
Söyle kanka ya.
Oğuz abi senin sesin çok güzel bu
Az-
Anlamadım kanka.
arada.
İşine gelince az söz söylüyorsun hadi.
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim.
Hadi Barış abi bence burası
Ben- ben de
Söylüyorum, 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 söylüyorum.
sensin abi. E ne abi ne olacak ya?
Gelme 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 gelme.
Başlat bir bak bakayım söyleyebilir misin?
Yapamam, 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 yapamam.
Biz bizeyiz, kimse yok ki. Bu adamı Kadıköy Boğası'nın yanına kim gönderdi?
Yok, yapamam.
Mikrofon sende.
Hadi Barış abi.
Yok yapamam. Bir, aklımda bir içimde bir okudum.
Ya yapardın ya.
Abi,
Vallahi yapardın ya.
Koç yapsın.
yapardı yaparsın.
koç yapsın, çek yapalım.
E Günay bir yapsın, koç yapsın, koç yapsın, koç yapsın, koç yapsın.
Koç at çek yapalım.
Koç yapsın.
Ben yapıyorum hadi.
Koça ben beş bin T L diyeyim yapar zaten.
Beş bin T L mi? Ben-
Koça on abonelik diyeceğim bunu yaparsa.
Bir dakika beş bin dedi. Şimdi işin rengi değişti hocam.
Aç abi başlıyorum.
Tamam Oğuz, Oğuz on abonelik atarım sana.
Yok yok hayır hayır.
Abi iki buçuğa ben bunu söylerim.
Tamam kasaya yaptıralım.
Şarkıyı da kapat.
Piyasayı öldürüyorlar, ben bu işin takibinde olacağım, bilgin olsun.
Ya oğlum biz herkese atıp çekiyoruz. Niye kimse yapamıyor ya bunu? Kase.
Aha, aha, tamam.
Eğer bunu bunu yaparsan on abonelik atacağım sana. Kase.
Konuş artık.
Abi mikrofonum kapalıymış. Amını sikeyim. Abi ben bunu görüyordum da. Dur hazırım. Abi deneyeceğim ama bak tam olarak ceza değilim amına koyayım.
Hazır mısın? Tamam.
Tamam.
Tabii.
Tamam sakin ol amına koyayım. Ne oldu birden?
Basın ki zaten.
Çok şey oldu.
Başta da öyle söyleriz.
Başlatıyorum, başlatıyorum.
Biz dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Yani dinliyoruz, yargılamıyoruz.
Abi herkes sussun. Herkes sussun.
Gülen O'ya.
Okey okey.
Bir dakika.
Dur bir dakika mikrofonu kapatman lazım.
Ama, ama abi. Abi herkes mikrofonunu kapattı.
Hadi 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 yapıyorum. Açtım.
Mikrofon sende.
Tamam. Son bunu bilemem aynı bom gibi gelirse belki aynı ton, gibi gelirse aynı fon. Kendini bilemez montofon ve montofonun reşit aynı ton.
Ben derdimi yalnız ebimin mikrofon. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muamelesi kesebilir asi ve de Muhammed Ali gibi ersi. Bana bak beni gör ve de öyle. <laughs> Sesim hep tepeden bariton mekanım olabilir her an ozon. Yanıma gelenin canı girecektir ey bir mikrofon. Onu
Senin mikrofonunu sikim kanka. Biz seni duyamıyoruz bu arada. Bütün ses gelmedi bize.
Amına koyayım, Radyodan mı dinledim? Nereden dinledim ya?
Evet, mikrofona çok yakın söylüyorsun ya. Çok sesin gidiyor.
Ha, abi ben rapçi gibi oldum bir
Çok patlıyor.
Şu anda da gidiyor.
anda kafasın.
Şu anda da gidiyor. Ne yapıyorsun?
Şu an nasıl? Şu an nasıl?
Şu anda da gidiyor.
Düzeldi.
Ay düzelmedi. Bir daha konuş.
Alo. Alo. Ses deneme.
Ha şimdi iyi. Şimdi iyi. Hadi bir daha.
Beni bilemedim mikro.
Şuradan.
Abi çok zormuş amına.
Ama bir daha yapsan güzel yaparsın.
Hadi hadi.
Muamelesi kesebilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi.
Tamam hadi bak. Ey benim benim mikrofon. Aynen.
Ey şimdi bana bakıyorsunuz haydi. Muamelesi kesebilir asi. Ve de Muhammed Ali Güler asi. Bana bak beni gör ve de öl vasi. Sesim hep duyulur tepeden bariton mekanım olabilir her an ozan. Yanıma gelenin canı gelecektir. Ey mini mikrofon. Wow, bunu sen bunu sen bunu onu ben gülü ben günü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem düşmanın postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bile bile yüreğini gör beni kendini bile bile yapacak gelmenin amacını var bana yerini kalır acaba rüyalara daldım ballısı gök karası İstanbul Kalem Erp okulu çıktı en baba rap işte babanın başının rapi.
<laughs> İşte babanın
Tek doğrusu yok amına koyayım.
Harbiden ya.
Ya bir tane doğru nasıl söyleyemedim.
Kırmızı gözüküyor mu?
Kanka senin mikrofon evet yüzün kırmızı gözüküyor. Senin mikrofonun.
Kanka sana bir ara ayarlarını yaptırak ya.
Harbi Burak sana
Lütfen rica ediyorum.
Ama sana bir sana bir Burak dostumla on
Mikrofonu.
Oğuz abi sendedir abi burası.
beş dakika date yaz.
Oğuz abi.
on abone atarım atarım atarım.
Neresi?
Tamam kral
Ben hemen
Ya bizim
teşekkür ederim.
kravanı balçık gelemem ellemem dostumu göremezsem düşmanı posunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin yüreğimi göremedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karaladın barışta yaranı acımadan aldım rüyalara daldım bağırırsı gök karası İstanbul kalemi harp okuluna çıktı en baba rap baba işte başını alırsın.
Heh ya işte bu klep klep klep
İşte bu ya.
Yaparız yaparız da
klep budur ya
Bu
yani
budur ya.
arada chat.
gerek
Arada
Özgüveni kendi yerine geldi
yok.
Bu
özgüveni.
Çocukluğumuzda
arada.
Clap verin.
Budur ya.
çocukluğumuzda söylerdik.
Ben de yolda özgür amına.
Çocukluğumuzda söylerdik.
Barış abi bunu da yapar mısın bugün?
Ananı
Bunu bir ara şey yapalım böyle.
Herkese on abonelik. Herkes on abonelik atsın.
Herkese
herkes on abonelik atacak.
Chat'teki beş bin dört yüz kişiden bekliyorum.
Herkes on abonelik atacak.
Oha.
Abi daha senin ona abonelik iptal oldu.
elli dört bin.
Ben atacağım atacağım.
Abi abonelik yok, ben sikerim böyle.
Babacım biz yaparız
Ya
Bu arada
yani.
bunu toplu yapmamız lazım ya.
e, yanlış anlamayın, elli dört bin abone gelirse bir tane daha oyuncu alırız. beşinci.
Lan elli dört bin abone gelirse P M S'e katılmayız.
Ne beş lirası bak.
elli dört bin oha.
T B G C'ye de katılmayız.
Sizi kiralar amına koyayım.
elli dört bin abone gelirse seni tanımam bu arada
<laughs>
Ben amına koyayım.
Kalse bilgin olsun.
elli dört bin çarpı dört nokta çarpı kırk.
Oğlum ben söylüyorum size, sizi de kiralar, ihtiyacı kalmaz.
Yok be abi, P M G C kazansak daha çok geliyor sana.
Kanka yok ya. Bu kadar mı geliyor?
Yaşatalım ya.
Neredesin?
D J Ferdi Özkan, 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 Özkan.
Ben şuna hayatım boyunca bir kere bindim, bayıldım onda da.
Ulan bir kere ben hiç bayılmadım.
Ramos'a benziyor.
Zavarın sesi opera.
Yok ya yok. Ramos abi bu kadar yakışıklı değil.
Eren Elmalı üç yıl aradan sonra ilk oyunu
Ne?
Anı
takım arkadaşlar onu nasıl
Performansı amına koyayım.
Nasıl kutlamıştık?
Sen söyle, daha güzel oluyor.
Sana alkış yok anca finger snap.
Sen söyle.
No thanks, sana alkış yok anca finger snap. No thanks.
Kanka bu yani.
Allah
My name's Pink and I'm really glad to meet you. You're recommended to me by some people. Hey, ooh, is this illegal? Hey, ooh, it feels illegal.
Ne?
Ne?
Anlamadım.
Asansör bakım Demirlerini çalmaya çalışıyor.
Ya böyle hatalar yapma.
Epik yan ya.
Ne oluyor lan?
Aa, Selena mı geliyor?
Allah.
Bugün ses tellerime kan dolmuş.
Bu nasıl bir anatomi an...
Ya.
Benim geçen sene şey
Özledim oy oy, gelmedin oy oy, bekledim oy oy, neredesin?
kanatsız Beşiktaş.
Kanatsız Beşiktaş.
Oğlum. Ne oluyor oğlum? Niye böyle bir şey yaptın sen ya?
Bir top atıldı bu arada. Ceza alan içerisine doğru sağ taraftan
Ee?
Ne yapıyorsun ya?
Ya niye böyle bir şey yaptın ki?
gidiyor.
beş bin üç yüz kırk bir saat mi?
Ramos.
Ramos abi.
Gideni geri yolla.
Ramos abi her gece bunu yapıyor ya bu arada.
Aa siktim attım.
Ben son üç dört gündür yoktayım. Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım.
Ayın üçü.
Bilgin olsun.
Yalnız benim kişisel görüşüm o maçta bizim kaleye hatalar oldu, hakem hataları.
Peder Bey, kaysak mı cadde? Değil mi? Kaymasak mı?
Bugün ses tellerime kan dolmuş.
Ya. O.
Sen de buna sandım lan.
Çok iyi. Oldu mu?
Ya.
Gerizekalı.
Öyle bir durum.
Derin nokta.
Oha bu çok tehlikeli.
Bu ne lan?
Ya
Beyler güncel form bu benim.
Ramos, Ram, Ram, Ramos'la Panda'nın form.
Benim güncel form bu.
Panda'nın onuncu hayır hayır Panda'nın onuncu formu biliyorsun.
<laughs>
Kışım ben.
Baba sen nereye girdin sen ya?
Bir gayet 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 çok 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 lol çok çok iyi lol. Vuruyorum şu an adamlara. Lol çok iyi lol çok iyi lol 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 lol.
Oha.
Oğlum G T A beş üstü değil mi lan o?
Ne G T A abi? G Vice City abi.
Ama Vice City pardon.
Tommy, Tommy Vercetti şeyi. Aşkına isyan.
Olması açısından çok iyi.
Bu ne T R'nin bütün kadın yayıncıları.
Bunu hepsini bilir bu açan. Bu açan bilir. Bunun hepsini.
Eldorina. Sıla Ertaş. Pikuin. Roseus.
İsim soy ismini biliyor musun?
O kadar bilemeyiz.
İmkansız. İmkansız bilir kanka, bilir bilir.
Bilemeyiz. Yok yok bilemeyiz.
Daha o kadar yetiştirmedim.
Daha eğitim süreci devam ediyor.
Nasıl yani?
Hayır.
Ya. Bu ne be?
O bu neymiş?
Geçen market vardı çok fenaydı.
Ateş ve su.
Ah lan ateş ve su lan.
Nerede eski bizim mahalle ya?
Ayağım kırılmıştı.
Ben, ben hiç ayağım falan kırmadım.
Sağ içi.
Duygulandınız.
Aa benim de aynısı duruyor.
Şaka yapıyorum.
Bir şey diyeyim mi? Benim de duruyor olabilir ya bu.
PlayStation üç oynayan hepsi duruyor.
Vay be.
Sen yok.
Sen yokken lan ne inşallah.
Hala üç oynayanlar mı oluyor?
He ya. Mekanı cennet olsun.
Harbi öyle oldum ya evde.
Şu anda ben ya.
Şu mu?
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan geceye, karışamadım.
Son web sitesi de bence çok hoş.
Oo.
Bu da gelecekteki size e-mail yolluyor arkadaşlar.
Acaba neler oldu hayatında, işte ben şu an o, şu an hatırlamazsın belki, o Hadyum'da çalışıyorum Cem yanımda.
Ne oldu ya?
Ha, o zaman
Ben bu adama çok üzülmüştüm ya.
Nasıl adamdı hatırlar mısın? Erken vefat etti ama iyi çocuk falan gibi şeyler yazıyorum mesela.
Nasıl ya?
Ondan sonra buradan
Tuhaf.
Adam
<laughs>
O dönem tuhaftı.
Harbiden çok tuhaf bir olaydı ya.
O
Evet, evet. Ben intiharı bu adamda öğrenmiş olabilirim ya.
İntihar mı etmiştin?
Evet abi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çok seviyordum ya bu adamı.
Yaklaşınca zaman dayanabilir mi sence sonlara? Yenebilir mi onları? Bozabilir mi kahpe askıyı? Kalbim,
Abi şunların hepsini gerçek gördüm ya, çok değişik hissettiriyor ya.
Hatay depreminden sonra ben de gerçekten gördüm bunları. Çok kötü ya.
Kötü anlar.
Hiç hayatım boyunca unutamayacağım şeyler arasında mesela. Üç tane bir devasa bina üç iç içe geçmiş şekilde falan gördüm böyle. Çok tuhaf duygular.